Arkadaşlar, bugün abimin hesabındaki kademelerdeki kutuları açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ben de buradayım. Sırf video için şöyle bir şey yaptım. Ana hesabıma bu arada daha yeni döndüm. Uzun bir süre bırakmıştım oyunu. Bir savaş kutusu, bir büyük kutu, bir mega kutum var. Bir de 20 elmasım var arkadaşlar. 20 elmasla da marketten domuz binicisi Carl almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kostümler kısmından gelip şu domuz binicisi Carl'ı almak istiyorum arkadaşlar. Zaten elmasım tekrardan artacaktır. Şöyle başlayalım kutularımızı açmaya.
Evet.
Bir şey çıkacağı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü oranlarım çok fazla düştü. Şimdi nedeni de şu. Geçen ben bir büyük kutu açtım oyuna ilk girdiğim zaman, uzun zaman sonra Mr. P verdi. Sonrasında ben 10. kademeye kadar kastım. Ve 10. kademedeki mega kutudan Bonnie'yi verdim. Sonra bir tane küçük kutu, yani savaş kutusu açtığımda da Buzz verdi arkadaşlar. Yani çok fazla karakter üst üste verdi. Karakter vereceğini pek fazla düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, benim hesabıma kaç gündür kaç aydır karakter çıkmıyor arkadaşlar.
Evet, Emir'e bayağıdır karakter çıkmıyor. Şöyle önce 20 elmasımızı alalım. Ve basmayacağım tabii ki de. Şöyle savaş kutumuzu açalım. Ne verecek? Hiçbir şey vermedi. Savaş kutusunu ben açtım. Büyük kutuyu Emir açsın.
Evet, benim elim uğurludur yani.
Bas bakalım. Kaç yazdı? 67 yazdı. Bir şey çıkma ihtimali çok düşük ve Spike arkadaşlar. Spike çıktı. Arkadaşlar nasıl? 67 yazdı, Spike çıktı.
Demedim mi benim elim uğurludur diye.
Emir bana Spike çıkarttı arkadaşlar. Spike. Uzun zaman daha yeni bana Buzz çıktı. Bir sürü karakter çıktı.
Bence biz bu videonun adını şey koyalım mı?
İsmine sonra düşünürüz. Neyse. Megamızı da açalım. Ben ikimiz basalım. Bastık. 6 yazdı.
Ne geliyor yine?
Ve Ash geldi.
Yok artık ya.
Böyle bir şans yok arkadaşlar. Uzun zamandır oyuna girmiyordum. Ash ve Spike'ı üst üste verdi. Şu an çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Şunu da yükseltelim.
Arkadaşlar.
Böyle bir şans yok. Şuradan da hemen domuz binicisi Carl'ı alalım. Şöyle aldım 29 elmas vererek. Domuz binicisi Carl'ı da aldık arkadaşlar. İndirimdeymiş. O da. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Şu an cidden inanamıyorum.
Arkadaşlar.
Ash verdi. Spike verdi. Ve üstüne gidip marketten domuz binicisi Carl aldık. Şu an konuşamıyorum. Şöyle göstereyim onu da. Arkadaşlar inanamıyorum ya.
Arkadaşlar unutmayın ki Spike'ı ben çıkardım. Yani ilk oynamak benim hakkım.
Ne alakası var ya? Şöyle hangi karakterle oynasak? Şöyle en az kupa diyelim de en üstten bir Seçelim. Gözlerimi kapattım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama girdik, temizlendik. Dike dike dik anne çorabımın yırtığını dik. Spike çıktı arkadaşlar. Spike'la oynayacağız. Şöyle Spike'ımızı aldık. Allah'tan video açmışım. Video kaydı açmayı düşünmüyordum ama Allah'tan açmışım. Şöyle Spike'la maçımıza girelim.
Ya arkadaşlar, benim de ne uğurlu elim varsa artık yani.
Evet arkadaşlar, Emir sayesinde Spike çıktı ve ikimiz bastığımızda da eş çıktı.
En iyi hangi karakterde oynuyorsanız yorumları yazın. Benimki Crow arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Crow'la çok iyi oynuyorum. Bayağı bir iyi oynuyorum.
Evet, Emir Crow'la iyi oynuyor. Şöyle Barley var orada.
Zaten geçen videomuzda da görmüşsünüzdür.
Evet. Kralı koruma oyun modunda.
Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle Barley'i de öldürdük arkadaşlar. Spike çok seviyorum arkadaşlar Spike. Uzun zamandır çıkmasını istiyordum. Ve çıktı. Uzun zamandır oyuna girmiyordum ve çıktı sonunda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani oranı düşük ama yine de çıkıyor.
Oranım aşırı düşüktü arkadaşlar yani. Öyle böyle değil.
Arkadaşlar, geçen yıllarda abime karakter vermiyordu ama bu sefer o geçen yıllarda da bana daha çok karakter veriyordu.
Şöyle ultimizi de attık. Zaten bunlar bot olduğu için kolay maçlar.
Arkadaşlar, Spike'la oynamak çok eğlenceli.
Spike'ı çok seviyorum arkadaşlar.
Deneme mağarasında denemek çok kötü. Robotlar hareket etse çok güzel olur arkadaşlar.
Evet, şöyle bir.
Bir de deneme.
Arkadaşlar bu arada fail videolarımızı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz ve öldük bu arada.
Evet arkadaşlar. Çok
Zaten bunlar bot olduğu için kolay maçlar. Neyse arkadaşlar. Bu arada tekrardan görev geldi.
Yok artık ya.
Ama kademe gelmedi. Neyse arkadaşlar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.